Burada güzel bir, artık bayağı güzel bir şekilde müzik çalıyorlar. Trampetler, davullar, neyse isimleri. Ben bilmiyorum o enstrümanların isimlerini. Şurada bir tane kardeşim Puter Buru diye güzel bir şey açmış. Onu size göstereceğim. Gerçekten güzel bir şey. Добрый вечер. Как дела?
Хорошо.
Очень хорошо. Şimdi bu şekil bir şey yapıyor. Tarifini bize anlattı. Önce tavukları bu şekilde yapıyor. Biraz kuru fasulye koyuyor içerisine. Bu hal alıyor. Bu hal alıyor. Bu şekilde de güzel bir sunumu var. Bizim somun ekmeklerini önce burada ısıtıyor. Sıcak fırında. Biz ona sorduk. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Yaşın kaç diye. 20 yaşında olduğunu, 2,5 yıldır bu dükkanı açtığını söyledi. Ve buraya dedim bir kira, belediyeden bir şey ödüyor musun? Bir izin alman gerekti mi? Ben dedi çalışıyordum burada. Bana izin verdiler. Artık tam anlaşamadık. Yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum ama gerçekten güzel bir konsept oluşturmuş. Hatta diyor, burada kendisi yaparken konuştuk. Ben diyor Fransa'da, Amerika'da, Almanya'da şubeler açmak istiyorum. İnşallah olur, hayali gerçek olur. Daha 20 yaşında. Ben takdir ettim. Ben 20 yaşındayken bunları yapamadım. Ve hani dün akşam korkmuştum domuz eti var mı diye, yokmuş. Tavukmuş. Bakın şöyle güzel güzel karıştırıyor. Ve bize sunacak. Şöyle ufak bir yer. Ufak bir pasaj. Bu Raynot Meydanı burası. Belediye binası. Buradan geçiyorsun arkaya. Güzel bir yine bir işlek bir caddesi var. Süper. Şef. Ve bize ısıtıyor. Biz paramızı ödeyelim. 100 grivna bu. 100 grivnamızı ödeyelim. Hani 100 grivna takribi 3 euroya falan geliyor. Türkiye'de 10 ile çarpsan 30 lira. O Türkiye'ye göre pahalıymış. Hani 3 euro. Ama emin ol Taksim gibi bir yerde bir midye yemeye kalksan, bir çiğ köfte yemeye kalksan 30 liraya bir döner bulamazsın ya. Öyledir. Büyük ihtimal öyledir yani. Bunda özel spesiyel kendi şarabı mı var? Likörlü bir şeyler içeceği var. Belki de meyve sulu. Taşıyor.
Gerçekten güzel. Üzerine nane koyuyor. Şey, nane değil pardon, maydanoz koyuyor bundan. Yapacak şimdi. Biraz uzun sürdü ısınması. 3 dakika oldu ama çok değil. Size bunları anlatmak güzel. Gerçekten böyle altına odun da koymuş. Odun yaktığını düşünmüyorum ama odunları herhalde güzellik olsun diye koymuş. Güzel mekan. İşte daha şey yapıyor böyle bu şekilde. Dedim burada günlük dedim kaç grivna kazanıyorsun? Dedi 6000 grivna falan kazanıyorum dedi. Bu yaklaşık 200 euroya geliyor. 20 yaşında bir çocuğun
А, вот.
aha, ekmeği biraz fazla ısıtmış herhalde. 20 yaşında bir çocuğun günde 200 grivna kazanması gerçekten güzel bir şey. 200 euro kazanması gerçekten güzel bir şey. Hani hele Ukrayna gibi bir yerde asgari ücreti 400 euro. Bilmiyorum artık gideri var mı? O bana öyle bir rakam söyledi. Euro'yu mu söyledi, <laughs> kazandığını mı söyledi bilmiyorum ama euro da yapsa güzel bir rakam. Eline emeğine sağlık gerçekten. İnşallah başarılı olur. Ben o azmi, özgüveni gördüm onda. Yani benim zamanla olmak isteyip de yapamadıklarımı birisi yapıyorsa ben onu gerçekten çok takdir ediyorum. Şöyle videoyu çekerken de kameraya bakmıyorum, <laughs> karşıya bakıyorum. Bu benim ilk video deneyimim. Dilencimiz de geldi. No grivna, no grivna. I am no, I am fakir. Ben de fakir abi, ben de fakir. No, no have money. Sorry, sorry. Nusret. <laughs> Nusret de böyle atıyor. Süper. Şimdi ben bunun görünümünü size göstereceğim. Yine netleşmesi lazım biraz. Evet, netleşti ve çok güzel de bir görünüm oldu. Spasiba.
Будь ласка.
Будь ласка. Будь ласка, Ukrayna. Ukrayna, spasiba. Что?
Дякую. Українською. Дякую, Україна.
Дякую.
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 Дякую. Yalnız Ukrayna'da Rusça birebir aynı değilmiş. Добрый вечер.
Ha, satmaya çalışıyorum ben de biraz işte bildiğim esnaflığı öğrendiğim kadar. Добрый вечер. İşte neyse satamadık ama canımız sağ olsun. Kendisi güzel bir yer açmış. Eline emeğine sağlık. Videomu bitiriyorum. Şef, show in the camera hand. Nice to meet you.